Kendinizi düşünün, evrendeki yerinizi. Şu evi evren olarak düşünün. Daha doğrusu kendi evinizi evren olarak düşünün. Siz e, bu odada bir masanın üzerinde duran küçücük minicik bir toz taneciği kadar falansınız. Hatta belki daha küçüksünüz. Ve mutfakta ne olduğunu bilemeyiz, değil mi? Yani bence bilemeyiz. Bunun sonucunda ne doğuyor biliyor musunuz? Her şeyin çok boş olduğu. <laughs> Merhabalar. Nasılsınız? Ben iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız? <laughs> Siz nasılsınız? Zaten nasılsınız dememişim gibi hiç. Ee, boş boş takılıyordum. Dedim bir video çekeyim. Yalan. Ee, yarına video yetiştirmem lazım. Bugün salı günü. <laughs> Ve sıkıntı aslına bakarsanız videom çok fazla var ama editleyemedim. Çünkü e, bilgisayarım yok. Aslında var ama edit programları inmiyor. Bu yüzden editlerimi Gökçe Hanımcığım yapıyor. Aşkım canım. Onun da sınav haftası olduğundan pek editimiz yetişmedi. Bu yüzden de ben de dedim ki telefondan edit yapabileceğim kolay minnoş bir video çekeyim. Ee, bunun sonucunda da işte size EFNO ile sohbet saati. İnsanlar ve genel olarak hataları hakkında konuşacağız. Doğaçlama bir konuşma olacak çünkü ne konuşmam gerektiğini ben de bilmiyorum aslına bakarsanız. Önce kendi hatalarımdan girip sonra insanların genel hatalarından çıkmayı falan düşünüyorum ama nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Bu yüzden ben de sizinle beraber öğreneceğim. Ee, ve bu seride genel olarak e, yapacağım bu seride eğer yapmayı devam ettirirsem, hiçbir fikrim yok yapmayı devam ettirir miyim ettirmez miyim, videonun ne kadar güzel olup olmadığına bağlı. Ee, bu videonun en sonuna kendi yeni bulduğum şarkıları, ayrıyetten yeni izlediğim dizi ve filmleri, daha doğrusu beğendiğim yeni izlediğim dizi ve filmleri ekleyeceğim. Bir liste şeklinde ekleyeceğim. Ee, paylaşım olsun diye. Siz de yorumlarda bana izlediğiniz, beğendiğiniz dizi, filmleri ya da bulduğunuz yeni güzel şarkıları paylaşırsanız çok mutlu olurum. Benim için çok güzel olur. Çünkü genel olarak böyle şeyleri, yeni şeyleri keşfetmeyi seviyorum. Teşekkürler. <laughs> Sanki video sonu gibi oldu değil mi? <laughs> İnsanların genel olarak çok fazla şeyi taktığını ve çok fazla şeyi ciddiye aldığını düşünüyorum. Size spesifik birkaç hatadan bahsetmek istiyorum insanların yaptığı. Birincisi ön yargı. Küçük bir olayla tanıdıysanız veyahut da eleştiriyorsanız, küçük bir yer, hani küçük bir konuşmamız olmuştur, küçük bir olayla tanışmışızdır, bunun ertesine beni eleştiriyorsanız bu sizin sıkıntınızdır. Çünkü ben genel olarak aklınızda canlandırdığınız kişi değilim. Bunu başta söylemek istiyorum. Onun dışında niye ben diye gittim acaba bunu bilmiyorum. Neyse, konumuz bu değil. <laughs> Konumuz insanlar ve hataları. Arkadaşlar hata bu. Yani insanlara çok fazla önyargılı davranıyorsunuz. Evet, ben de birazcık önyargılı bir insan olabilirim ama yapmayın. Önyargılı olmak neden? Yani bir insan neden önyargılı olur? Kendini çok fazla beğendiği için mi? Veyahut kendini çok zeki sandığı için mi?
Yani büyük ihtimalle bu yüzden olabilir ön yargı. Ee, kabul ediyorum. Bende de biraz ön yargı var ama bu, e, şey gibi değil. Yani bir insana gidip, e, ay yok ben onunla tanışmam ya da yok ıy, on, onlar salak saçma şeyler yapıyorlar, uzak durun benden falan gibi böyle bir önyargı değil. Böyle olan insan var. Gerçekten var. Ve bunlara çok sinirleniyorum. Genel olarak neden yapıyorsunuz bunu? Arkadaşlar bunu yapmanız için bir sebep yok. Eğer önyargılı bir insanız, şu an beni dinliyorsanız bundan lütfen vazgeçin. Evet, benim dememle vazgeçmeyeceksiniz, bu ayrı bir mesele. Ama, e, şöyle düşünün. E, bir insan, ki benim en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi de budur, yanlış anlaşılmak. E, bir insan sizin en ufak bir hareketinizden bir şey çıkartıyor ve size on, siz onu yaptığınız için size, e, çok önyargılı davranıyor ve sizi sevmemeye başlıyor. Aslına bakarsanız çok iyi anlaşabileceğiniz bir insan. Bu yüzden önyargılı davranmayın. E, ikincisi, ikincisi, e, özür dileyemeyen insanlar. Bu insanlar fazla gururlu oluyorlar genelde. Yani kendilerini fazla gururlu, gururlu, fazla gururlu olduklarını düşünüyorlar. Ama aslına bakarsanız bence, e, bu, bunların hepsi bence özür dileyememek bir insanı kötü yapıyor bir yerde. Çünkü birisinin kalbini kırdıysanız ve haksızsanız gerçekten özür dilemeyi bilmeniz gerekiyor. Yani bu kötü, zor bir şey değil. Kusura bakma, hatam vardı. Özür dilerim. Bu kadar. Yapmanız gereken şey bu. Bu kadar zor değil arkadaşlar. Lütfen, e, bunu da yapıyorsanız bundan da vazgeçin. Kamu spotu iki idi bu. <laughs> üç. Yalan söylemek. Arkadaşlar zaten çok gereksiz ve küçük varlıklarız. Yani, e, evrende pek bir değerimiz yok. Bu yüzden karşıdan alabileceğiniz en büyük tepki öfkedir. Yani en fazla size öfke gösterebilir ya da en fazla yaptığınız iş bozulur. Ve bun, bu yüzden de karşıdan alacağınız bir tepkiden korkmayın ya da buna benzer bir şey olmasın. Yani şu sebepten dolayı yalan söyledim gibi bir şey bence saçma. Yani sonucunda ne olacağı çok da önemli değil. Doğruları söylemeniz gerekiyor. Çünkü yalan söylediğinizde hem kendinizi hem karşınızdakini kandırıyorsunuz. Aslına bakarsanız kandırmak bir yetenek de değil. Yani of ne güzel yalan söyledim diye düşünmüyorsunuzdur umarım. Çünkü bu güzel bir şey değil. Bunu kabullenin. Bu arada yapmayan arkadaşlarımdan bu hararetimden dolayı özür diliyorum. Ama, e, yalan söyleyen insanlara karşı çok fazla bir sinirim var. dört. sekiz oldu. dört. Kendini çok fazla yüksek görenler.
Bu tip insanlara ne demeliyim bilmiyorum ama siz dünyanın merkezinde değilsiniz. Evet, kendi hayatınızda öyle olabilirsiniz ama kibar olmayı unutmayın bunun yanında. Evet, bir insan kendisini gerçekten çok değerli, çok şey görebilir ki insanların kendini gerçekten değerli görmesi gerekiyor. Bunun ben de e, taraf, bu taraftarıyım. Yani bundan yanayım. Kendinizi değerli görün. Yani sizden daha değerli bir şey yok. Evet, ama bunun yanında kibarlığı veyahut insanları kırmamayı da unutmayın. Çünkü onlar da kendilerine göre en değerliler. Yani insanları kırmak çok sıkıntılı bir durum. Bir insana yukarıdan bakmanızın hiçbir anlamı yok. Çünkü o insan, siz de insansınız. Ne kadar ünlü olursanız veyahut ne kadar zengin olursanız olun veyahut da ne kadar e, yüksek olursanız olun, herhangi bir şeyle artık neyle ölçüyorsanız, e, bu saçma. Çünkü sonuçta sen de insansın, o da insan. Sen de öleceksin, o da ölecek. Aynı yere gideceğiz mi? Gideceğiz büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum. Bu yüzden yapmayın. Bunların hiçbirini yapmayan arkadaşlarıma da e, yapmadıkları için çok teşekkür ediyorum. Günlük söyleyeceklerim bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Edit yaparken kendime çok fazla kez kızacağım ama umarım beğenirsiniz. Bu video hakkındaki yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden yorum yapmayı unutmayın. Beğenmek isterseniz beğenirsiniz. Kendi bileceğiniz bir şey. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Tırıt. Tırırırıt. Jenerimizi, jeneriğimizi kendimiz yapıyoruz.
Jenerimizi.
Lütfen. Çok önemli bunlar. <laughs> Boğuyor musun şu an beni?
Hı hı.
<laughs>
Geber.
Ölüyorum sanırım. Kolyemi beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Yeter be. Yeter. Merhabalar diye girmek istemiyorum. Nasıl gireyim? <laughs> Kamera arkasında bol malzeme var da kamera önüne yok. <laughs> Elif, onu ne yapacağız?
Eyvallah ya. Ne yaptın lan? <laughs>
Örersin ölence. Ölence.
Öğrenci.
<laughs> Neyse dur ya, konumu bölme şurada. Bu başka videonun konusu. Bu şu an insanları konuşacağız. <laughs>